Kıldığınız namaz, bütün Müslümanlara diyorum, her mezhepten, ettiğiniz dua, Âl-i Muhammed'i selamlamadan Allah dergahında kabul görmez. Namazın kabul olsun. Hatta İmam Şafii'ye göre namazın batıl olmaktan kurtulsun diyorsan, o aba altındaki Muhammed Ali, Hasan, Hüseyin'in hepsinin merkezinde yer alan Fatıme'yi onlarla birlikte selamlamak ve salat göndermek zorundasın. Onu selamlamadan namazın kabul olmaz. Bu Sünen-i Darikutni'de, Sünen-i Beyhaki'de, Zehairül Ukba Taberi'nindir. İbn Hacer'in Es-Savaikul Muhrikesinde ve Mumin-i Şeblenci Şafii'nin Nurul Ebsar kitabında vardır. İmam Şafii'nin iki kıtalık şiiriyle beraber onlara salat selam göndermeyenin namazı hiçtir. İmam Şafii diyor. Kefakum min azimil kadri ennekum men lem yusalli aleykum la salate leh. Namazı hiçtir, yoktur namazı. Yok hükmündedir. Teşehhütte onları selamlayacaksın. Fatime bu. Namazın da ona bağlı.